Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım açılım topluluk kısmından istemişsiniz. İlişkisi olanlar için kolektif olacak arkadaşlar. Zamansız zamanı niyet alıyorum. İlişkisi olanlar için ilişkinin gidişatı ne yönde, şu anda nasıl ve nasıl olacak, uyarılar neler? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Şöyle bu sefer biraz daha uzun yapalım. Tamam. Bakalım arkadaşlar. Yakın geçmişte bir ayrılık eşiğine gelinmiş sanki. Bakın burada bir fakirlik enerjisi, kış ayları olabilir. Kış aylarında bir böyle darbe, yani ilişkiye bir darbe olmuş olabilir. Ve arkadaşlar baktığımda burada dediğim gibi bir çatırdama ya da beklenmedik bir tepki, beklenmedik bir gelişme, fakat biraz olumsuz anlamda, negatif anlamda ve dengelerin şaşması durumu söz konusuymuş. Bakın uyanı alın, uymayanı almayın. İlişkileri olanlar için söylüyoruz burada bu açılımda. Devam ediyorum. Bakın sizle beraber ben de kameradan bakıp söylüyorum şu an. Şu anda arkadaşlar aranızda mesafe olabilir fiziksel olarak. Yani konum değiştirmiş olabilirsiniz. Birbirinizden biraz uzaklaşmış olabilirsiniz. Ama bu bir şeyleri değiştirmez. Yeni bir flört enerjisine gireceğinizi düşünüyorum. Yani bir şeyleri değiştirmez derken sizin birbirinize olan sevginizi azaltmaz. Tam tersi hatta güçlendirir. Yani şu uzaklaşma olayı bir takım değer konularını ortaya çıkarmış. Ve tekrardan bir böyle flörtleşme, bir ufak ufak ya da bir özür enerjisi, yani bu bir özür dilerim, seni seviyorum, seni özlüyorum. Ve güç. Yani gücün kimde olduğu tekrar hatırlanıyor bu durumla beraber. Ve ilişkinizin de ne kadar güçlü olduğundan da bahseder. Yakın gelecekte arkadaşlar baktığımda evet aslında niyet çok büyük bir teklifle gelmek partnere ve bir kapı açılıyor burada. Ve ben bunu evlilik olarak ya da evliliğe giden yolda bir ciddi resmileşme olarak görüyorum. Çünkü Aziz de geldi, gelenekselci, yani her şeyi oluruna göre, hani her şeyi kitabına göre yapmak. Burada bir partner gelenekselci olabilir oldukça. Ve arkadaşlar baktığımda ve zamanı gelmesi, yani zamanının gelince olacak demesi. Bir yandan da baktığımda evet bu kadar uğraşacağım ama değer mi? Ya sonuç istediğim gibi olmazsa, ya başka türlü olursa diye bir de böyle bir emin olmayan tavır var. Sonuca baktığımızda arkadaşlar sonuç aynı zamanda da uyarılardır bu. Çünkü sonuç değişebilir, enerjiler değişken.
Arkadaşlar burada evet aslında çok büyük bir teklifle gelinmek isteniyor fakat endişelerden dolayı küçük bir adımla bu teklif sunuluyor. Ya da bir özür arkadaşlar, bir özür de dilenecek olabilir. Çok depresyonda olmak, önünü görememek, pişmanlık. Yani burada yanlış atılacak bir adım mı, yanlış bir hareket mi? Ya da hani bakalım neden böyle geldi? Mesela neden pişmanlık enerjisi geldi? Çok fazla kuruntu çalıştırıyor olabilir bir partner, yani bir partner derken hani ya siz ya da partneriniz çok kuruntu çalıştırıyor olabilir arkadaşlar. Ya da bir takım sırları vardı, sırlar açığa çıktı. Yani aslında toparlama potansiyeliniz var, bir aile olma isteği var, duygular var. Fakat olacak mı? Yani evet, iletişim enerjisi. Bir karar verilecek. Karar ne yönde? Karar her iki tarafında duygularını tatmin edecek şekilde olacak. Evet, bir eylem, bir yön belirleme durumu söz konusu ve daha bilgece arkadaşlar. Yani daha farkında, daha bilinçli, daha bilge bir şekilde veya bilge birinden, bir danışman, bir aile büyüğünden tavsiye alarak bu yolda iyi olan tarafa doğru gideceksiniz diye görüyorum. Açılım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beni desteklemek için videomu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.